Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Call of Duty Mobile'de MX9'a yeni gelen taş sürüngen desenini inceleyeceğiz. Hemen size deseni göstereyim. Desenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şahsen ben kendi yorumuma bakarsak yani ben deseni beğendim. Ben bu sezon bu deseni beğendim. Savaş biletinde sevdiğim desenlerden biri. Bu desen bu aparatlarla geliyor arkadaşlar. Her zamanki gibi ben bu aparatları çıkartmadan oynayacağım. Buradan çıkalım, nasıl alındığına gelelim. Savaş biletinin arkadaşlar 50 kademe olmanız lazım ve premium biletinizin olması lazım. Şimdi de hızlı bir şekilde elde duruşunu göstermek amaçlı bir maç girelim. Ya şahsen ben zaten silah sevdim, yani bu silah sevdim ki genellikle şöyle oluyor, yani silahlar ilk getirildiğinde seviliyorlar çünkü güzel bir şekilde getiriyorlar, yani kullanımı kolay falan oluyor. Ama sonradan silahları hemen nerfliyorlar. O yüzden dolayı da yani silah sadece oyun başında kullanıyor falan yani. Bazı silahlar o kadar fazla saçma yaptılar ki. Yani tam nerf geliyor böyle, sonra bir daha bufflıyorlar, bir daha nerf geliyor, bir şeyler yapıyorlar. Ne haber? Ben de onu saçma buluyorum kardeşim. Bir silah bırakın da oynayalım mı oynamayalım mı ona karar verelim. Ama böyle olmadı ki. Adam da tam köşeye geçmiş ha. Elimde bıçak var sandım diye onu çektim ha. Ya. Öyle lan. Oo, orada toplu var.
Recon standing by. UAV recon is standing by. Care package awaiting orders.
Bir dakika sakin olalım. Ben de diyorum kim sıkıyor.
Sentry gun ready to deploy.
Lan 2 saattir dans ediyorsun. Tutturamıyorsun ki. Sen burada ne yapıyorsun lan? Bekle beni, orada geliyorum. Şurada bir arkadaşımız var. Bu tarafa doğru geldiğini gösteriyor. O taraf daha kalabalık ya. O tarafa gideceğim. Şurada bir çatışma var. Selamun aleyküm.
Şuradaki adam duruyor mu lan? Sürekli buraya geliyor ya. Adam yok burada şu an. Şurada bir arkadaşımız var da o.
UAV recon ready for deployment.
Gördüm. Üf, seni mi kovalayacağım ben ya? Map büyük, adamları kovalamacı oynuyoruz. Burası da tamam. Sniper sesi geliyor. Ha, şu mu? Sniper'cı yanımdamış lan. Hiç dikkat etmedim haritaya falan.
Hostile hunter killer drone inbound.
Öldürdün mü peki? Abi son bir tane daha vursam ölüyordu ha. Ulan.
Advised, hostile hunter killer drone inbound.
O nasıl oldu lan öyle? Oğlum sen...
Enemy UAV spotted.
Adamla yemin ediyorum böyle iş yok ya. Oğlum bu ne ya? Tam birini öldürüyor. Allah. Oğlum sen bot olduğuna emin misin lan? Yakın menzil şok cihazıyla vurdun beni. Ben ne yapabilirim ki? Arkadaşlarım lütfen kaçmayınız. 2 dakikalık oyunu 30 saat yapıyorsunuz ya. Adam yok mu adam? Aha. Arkamda kim varmış? Selamun aleyküm. Büyük bir ihtimal pompalı sonradan girdi. O yoktu oyunda. Geç ya, ne gibi bekliyorsun? Karakter de güzelmiş ya. Ben onu seviyorum karakter. Şahsen ben deseni beğendim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.